Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere motorlu tırpan nasıl çalıştırılır adlı videomuzu tekrar işleyeceğiz. Sebebi ise halen daha birçok kişinin e, hatalı kullanım ya da hatalı e, montaj e, sonucuyla motorlarında da almışken ilk kullanımda e, bir yerlerinin parçalanması ya da bir yerlerinin arıza yapması durumuna geçiyor. Bu herhangi bir markadan bahsetmiyorum. Tüm markalar için geçerli. Şu an elimizde bir tane kurulup çalıştırılacak B C H elli T modeli var. Onun üzerinde size e, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu modelimiz kutu içerisinde yarı demonte olarak çıkıyor. Yani şaft aksamı montajlı. Bu A L modeli arkadaşlar. Bunun bir de e, direkt düz T modeli var. beş yüz T'den bahsedelim ya da artık bu modele pek fazla e, kolay ulaşılmıyor. Onun da şaft aksamı ayrı bir kolide geliyor. Bu modelimiz komple e, hazır vaziyette geliyor. Yani böyle bütün tek bir kolide geliyor arkadaşlar. İçerisinden kullanım kitapçığı, üçlü bıçak, aparatlar, bisiklet kolumuz çıkıyor. Şunu hemen geriye koyacağım. Çünkü bununla işimiz yok. İşlemek istediğimiz konu tamamen motorun nasıl çalıştırılacağı, nasıl kurulacağı. Şöyle izah edeyim. Birçok markada, yani piyasada adı sanı duyulmamış markaları çokça satın alan arkadaşlarımız oluyor. Tabii ki bütçelerine uygun makineleri alabilirler. Bu bir gerçek. Biz buna karışmıyoruz ama size çok çok üstüne basarak e, değinmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Size en yakın servisi bol olan markaları satın almaya çalışın. E, piyasada servisi olmayan markalar sizin başınıza yarın öbür gün arıza yaptığı zaman dert oluyor. Ee, dediğim gibi birçok kişi benden almadıysan ben bakmam demeye getiriyor. O yüzden sorun yaşamamak adına yetkili servisi size en yakın bol olan hangi marka varsa onu tercih etmeye bakın. Sürekli mesaj yoluyla bana e, hangi marka motoru alayım diye tavsiyelerde bulunmamı istiyorlar. Benim size tavsiye edeceğim tek konu size en yakın servisi bol olan markayı tercih etmeniz ve bilinir, bilinir bir marka olması. Şimdi diğer çift kolde gelen motorların şu dört tane vidası, yani şaft aksam montajlı değil arkadaşlar. Buradaki vidalarını montajlıyorsunuz. Aynı bu şekilde. Şöyle yaklaş göster istersen. Hani benim tavsiyem size bir yetkili servise götürüp kurdurmanız. Ee, sebebi ise montaj hatası oluyor, üretim hatası oluyor. Bu sefer yaşanan sıkıntılar garantilik durumda biraz problem yaşatabilir size. Bunları yaşamamanız adına size tavsiyem bir yetkili servis aracıyla kurmanız. Ee, misine kafası siperliği arkadaşlar.
Buji anahtarı, alyan dört, alyan beş, L anahtarı var arkadaşlar. Bir de yağ karışım kabı diyelim, yağ ölçeği. Bu modelde bahsettiğim gibi bisiklet kol tek parça olarak geliyor. Tek parça olmasının sebebi de yani alüminyum kol, diğerlerinde çift parça ortadan montajlıyorsunuz. Ben şimdi direkt siperliğe geçeceğim. Siperlik için burada dört tane vidamız bulunuyor. Matkabı bulmak istiyorum.
Pardon.
Hemen alıp geleyim. Bu modelin siperliği dört tane yıldız civatayla montajlanabiliyor. İçerisindeki anahtarın ucu yıldız mı onu bilmiyorum ama bunları sıkarken aceleci davranmayın. Hatta makinenizi kurarken hiç aceleci davranmayın. Burada gidon meselesine geldiğimiz zaman, hatta misine kafasını da şimdiden takalım. Bu model için bahsetmem gereken bir durum var. Önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Şu ot sarmaması için yapılmış bir plastik. Metal bıçakta kullanmıyorsunuz arkadaşlar bunu. Şurada tamam oturuyor, merkezliyor ama yani bu titreşimle eritebilir düşüncesiyle hani bunu pek kullanmanızı tavsiye etmiyoruz ama e, kullananlar da vardır muhakkak. Belki sıkıntı yaşamıyorlardır. Sert bir plastik zaten. Onu da belirtelim. Kendi anahtarlarını açtığımda şu sıklıkla buradaki kilitleme pulunu kaybediyorlar. Ondan bahsedeceğim. Neyin nasıl olduğunu göstereyim. Tekrar tekrar söylüyorum. Makineleri arkadaşlar servislerinde kurdurun. Bak bunlar bıçak pulu. Tamamen bıçakla alakalı parçalar. Şu üç parça bıçakla alakalı. Misine kafasında bunu kullanmıyorsunuz. Ne takarsanız sakın şu kilitleme pulu arkadaşlar. Alt pul diye geçiyor. Hatta üst pul diyen de var. Bunu takıyorsunuz. Çünkü misine kafasını taktığınız zaman Ee, bu olmasa da takılıyor. Ama geriye sökemezsiniz, uğraştırır. O yüzden kimisi sökemediği için de bunu takmayı unutuyor. Bunu bayii arkadaşlar da hata yapıyor. Ya en azından bu videoları izlesinler. Neyin nasıl olduğunu öğrensinler. Kendi başlarına hani bir çaba gösteriyorlar ama çok hatalı montaj görüyoruz arkadaşlar. Şimdi başka konularda ne gibi hatalar yapıyor onları da söyleyeceğim. Misine kafasını bu şekilde takıyorsunuz. Şimdi bıçağı da kısmen göstereyim. Şu bıçağımızı alıyoruz. Tam buraya merkezledik. Spiral taşı takılır gibi. Üst pulumuz somun koruma pulu, sacı da diye geçiyor. Somunu takıp sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ne usta? Burada bir tane içi aşınmış bir tane şey vardı. Ee, kilitleme pulu vardı. Attınız mı onu?
Atmışım. Tezgahın üstündeydi, atmış olabilirim.
Tamam, o geçmiş olsun, gitmiş. Şimdi şöyle kilitleme deliği kaçtı anahtarın çıkmasıyla. Onu da kısmen izah edeyim. Şu somun arkadaşlar ters diş bunlar. Sıkıca sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra kontrol edin. Ee, şu köşeler düzgün oturmuş mu diye. Burayı ben şu an tam sıkmadım. Size göstermek adına hani belirtiyorum. Güzelce sıkın. Çünkü sıkmadığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Bunu söyleyeyim size. Mesela sıkamamasının sebebi de şu olabiliyor. Bakın. Bu pul denk gelmeyebiliyor. Yani frezeleri tam oturtturamıyorlar üzerine. Frezeleri de oturtturamadığı zaman ne yapıyor? Bıçak gevşek kalıyor. Bu burada döne döne zorlanarak döndüğü için bu şekil somunun içerisinde dönüyor ve bu pulun şurasını aşındırıyor. Aşındırdığı zaman da balans yapıyor. Balans olmasıyla yani titreşim yapıyor. Titreşim olduğu zaman da şuradan kırıyorsunuz arkadaşlar şaft borusunu. Kırılma sebebi o. Başka bir sebebi yok. Yani burası buradan kırılıyorsa bilin ki üzerinden bir şey geçmediyse sizin burada bir şeyi balanslı kullandığınızdan dolayı oluyor. Bunu böyle size bahsedeyim. Hatta misine kafasındaki örümcek başlık falan kullanan arkadaşlarımız oluyor. Örümcek başlıklarda misine hani şimdi kimisi gönlü el vermiyor. Dibine kadar kullanayım gibisinden e, kullanmaya devam ediyor misineleri. Balanslı kullandığı için de motorun arkadaki civataların gevşemesine sebep oluyor. Yani civatalar gevşiyorsa o biraz tamam, bazı modellerde civata gevşetme huyu olabiliyor ama sık sık da gevşetmez. Sizin kafadaki kullandığınız e, tarz, kullanım tarzınızla alakalı bir şey. Ne kullanıyorsanız artık. <clears throat> Somunu şey, bıçağı taktığınızda böyle kaçabiliyor. Az önceki bahsettiğim hani şu köşelere bakın dediğim olay buydu. Tam merkezinde olacak. Şimdi ben size misine kafasını takayım motor üzerine.
Hatta şu malzemeyi unutuyorduk. Bunu takıyorsunuz. Daha sonra sıkıyorsunuz. Deliği denk getirip şunu sökmesini bile beceremeyen insanlarımız var. Bakın yadırgamıyorum ama geldikleri zaman da bize çok bilmişlik taslıyorlar. Diyorlar ki ben yirmi senedir motor kullanıyorum. Ya sen daha misine kafasını takamıyorsun. Biz de burada işte ben şöyle biliyorum, böyle biliyorum gibisinden muhabbetler yapıyorsun. Sonrasında da zararı sana, bize değil yani, onu söyleyeyim. Bu pulları aldım kenara. Burayla işimiz bitti. Burada en çok dikkat etmeniz hususlardan bir tanesi de şuradaki gördüğünüz cıvata arkadaşlar. Bu cıvatayı söküyorsunuz her gün. Her kullanımdan önce. Hatta günde birkaç kez de yapmanız gerekebilir ama sıcakken söküp takmayın. Yalama yapıyorlar cıvatasını. Şöyle tüp greslerden alıyorsunuz. Bu bitmiş vaziyette. Bunu sıkıyorsunuz. Bir fındık tanesi kadar giriyor içerisine. Ya emin olun bana kaç gram basacağını soran arkadaşlar var. Bakın biz bunu ölçmüyoruz arkadaşlar. Buraya sıkıyorsunuz. Her gün yeni bir yağ girmesi demek o kafanın rulmanların dişlisini daha uzun süre kullanılması demek arkadaşlar. Yağ kullanmazsanız ne olur? Yaklaşık bir sene sonra kullanım sıklığınıza göre buradaki dişliler boşluk yapar. Bakın şuradaki dişliler boşluk yapar ve haliyle ne oluyor? Ee, bu redüktörü değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da size ekstra bir e, külfet demek. Gene sizin için bir bütçe açığı demek arkadaşlar. Hep bütçe bütçe diyoruz. Yani bu sektörde ne olursa olsun tamamen yaptığınız tüm hatalar sizin cebinize yansıyor. Şimdi bu model için bağlantı yapmamız adına bu kısmı söküyoruz. Mecbur. Çünkü çift parça olsa buralardan kenarlardan biraz gevşetip takacaktık. Şimdi burada yapılan hatalar ne arkadaşlar? Şimdi bunu solak abilerimiz oluyor. Tamam, amenna. Solak takabilirsiniz. Solak kişiler, ama bu sefer burada değil de bunu tam şekilde getirmeniz lazım. Yani biraz kullanımda size rahatsızlık verir. Belki kablo yetmeyebilir. Bakın yet yetiyor da size burada takası olacak. İyi kötü bunu söküp buraya montajlayabilirsiniz. Sadece şuradaki çentikleri açmanız gerekiyor spiral ile. Bunu yanlış takan arkadaşlarımız oluyor. Bakın bunun montaj şekli bu. Düz olanlar var. Adam tam ortalıyor. Sizin buradaki motor bu kısımda duruyor. Sizin Bu sol elinizdeki kabze tam şu şekilde durması lazım. Motor yanınızdan geçiyorken. Böyle rahat sallayabilmeniz lazım. Soğurmanız lazım motor. Ama adam ne yapıyor? Ortalığı bu el habire vücuduna çatıyor. İşkence çekiyor. Bu da e, kullanım rahatlığını engelliyor. Şu şekil takanlar var arkadaşlar kabzeyi. Böyle takanlar var. Soruyoruz. Adam böyle kullanıyor. Diyorum abi hani bir rahatsızlığın falan mı var hani bunu böyle kullanıyorsun gibisinden. Diyor ki bize böyle geldi, biz de böyle kullanıyoruz. İşte bilinçsiz kişilerin montajlaması sonucu adamın sağlığını etkiliyorsunuz. E, ruhunuz bile duymuyor. İşte bunu da böyle izah edeyim. Bakın bu modelde burada tırtıklı bölge var. Bunu buraya getiriyorsunuz. Anlayabilirsiniz diye bunu yapmışlar. Kimisi şu şekilde montajlıyor. Bakın böyle montaj yok. Bunda bu, bu açıda hiçbir şekilde bunu rahat kullanamazsınız. Bu ızdırap olur size. O yüzden getiriyorsunuz, merkezliyorsunuz. Bu çizginin olması önemli değil. Burada minimum seviye yer boşluğu olacak. Yani şu şekilde. Bak beş santim kadar falan. Bunun dikliği böyle böyle değil. Siz kullanıyorken eliniz bu açıda olacak. Bu şekilde değil arkadaşlar. Böyle değil. Açısı bu olacak. Kendinize göre ayarlayın. Bu da yaklaşık doksan dereceye tekabül ediyor. Bir de bu kolları kıranlar var arkadaşlar. Herkül gibi sıkıyorlar bunları böyle. Sıka sıka kırıyorlar. Farkında olmadan kasılıyor herhalde vücutları. Ee, sonra bu malzeme niye bükülüyor, niye kırılıyor diye e, serzenişte bulunan arkadaşlarımız oluyor ama kırılır. Yani tamamen kullanımdaki şeyle alakalı. Ha, Alyan dördü direkt şey, yıldıza çevirdik yani. İşe bak. Hata yapıyorum size bir şey anlatayım derken. Hani burada çok bilmişlik taslamıyoruz arkadaşlar. Sizin hatalarınızı anlatmaya çalışıyorum ki hata yapmayın. Makinenizden en üstün performansı, en uzun ömrü alın ki malınızdan hayır görün. Manasıyla yapıyorum bunu. Bu videoyu çekiyorum daha doğrusu. Şimdi burada da şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu boru, yani spiral boru böyle geçtiği zaman biraz sıkıntı. Şu aksamdan getirin ki sizin vücudunuza, şuranıza çatmasın. Burası yıldız tornavidayla, yani sizin cihazlarınızda farklı anahtarlar kullanılmış olabilir. Ama bunun mevzusu böyle. Bunda yıldız anahtarla açılıyor. Takıyorsunuz. Buraya zaten yerine oturuyor. Sağa sola da dönmesini engellemek adına böyle bir şey var.
Bunu da sıktık. Makinemizin montajı tamam. Askısını da kendinize göre ayarlayacaksınız. Askı olayı da onu da anlatayım size. Bu modellerde değişiklik gösterebiliyor. Bu Olemac'ın en üst versiyonlarında bulunan askı, kemer, aparat artık ne diye sizin orada geçiyorsa yelek gibi giyiyorsunuz. Kimisi böyle kolay olmuyor. Onu da söyleyeyim. Getirdiniz bu malzemeyi. Şöyle gel istersen Ömer. Şurada. Bakın bu alttakini takıyorsunuz. Artık sizinkinde montajı nasılsa bilmiyorum. Bunlar her modelde olmuyor, markada olmuyor. Bunu bir kere bir omuzlarınızdan çıkmaması için, düşmemesi için bunu takıyorsunuz. Şu parça şuradaki kemer hizanıza gelecek arkadaşlar. Ama motor üzerinizdeyken. Şimdi ben bunu böyle ayarlamak için ne yapıyorum? Kemeri bir çekebilsem. En dipte bunu getirdik. Buradan da çekiyorum. Daha sonra bunu çekeceğim. Bunları kesmeyin. Bu şekilde katlayıp şöyle size takası olmayacak bir yerde lastikleyebilirsiniz. İğne iplikle montajlayabilirsiniz. Kestikten sonra şu uçları çabuk dağılıyor. Sonrasında bazı malzemeleri bulamayabiliyorsunuz. Bazı makinelerinkinde bunlar çıkıyor, düşüyor. Kaybetmeyin. Şu an bulunan bir malzeme değil. Şimdi motorun yükünü bindiği zaman bakın burası boşta kaldı. Bunu motor yükü yüklü yükteyken sizin üzerinizde tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Olay bu. Siz ne kadar kendinize göre ayarlarsanız bu malzeme de size o kadar konfor, rahatlık sunar arkadaşlar. Yani bu bir gerçek, kaçınılmaz bir gerçek hatta. Ee, dediğim gibi bu kısmı ayarladınız, tuttunuz, makineyle işiniz bitti. Ama rahat sökemeyeceksiniz. Bunları tutuyorsunuz. Bakın şurada mandalları var. Mandal derken plastikleri çekiyorsunuz. Burayı açıp buraya da açtığınız zaman işiniz bitiyor. Bunu da doğru montajlayın arkadaşlar. Ee, bayan çantası kemer gibi tek kemerli tırpanlar almayın. Şu askılık belki bin iki yüz bin dört yüz lira civarındadır. Bilmiyorum fiyatını net olarak. Yani motorun fiyatını etkileyen e, durumlardan bir tanesi. Mesela şöyle söyleyeyim. B C H aynı markanın B C H kırkında biraz daha basit e, bir askılık var. Rakamını düşürmek adına iki beygirlik motor gücüne sahip. Bu iki nokta sekiz. Bu modeli aldığınız zaman aslında e, arada verdiğiniz belki fiyat farkı bin beş yüz lira belki iki bin liradır. Zaten yarısını o kapatıyor. E bir de motor gücü var arkadaşlar. O yüzden üst sınıf makine almanıza fayda var. Yaklaşık iki dönümün üzerinde olan E, arazilerinizde en üst seviye makineleri almaya çalışın. Hani bu Çin'deki üretimi de olabilir, farklı bir şey de olabilir ama tanınmış markaların ürünlerini alın. Çünkü bu e, sektörde yıllarca hizmet verdikleri için nerede neyin e, arıza yaptığını bildiklerinden dolayı o bölgelerini e, sağlamlaştırıp öyle üretim yaptırıyorlar arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Şimdi gelelim motorun çalıştırma olayına. Hemen yağlı benzin muhabbetine geçelim. Bidonumuzda bizim bu yağlı arkadaşlar. Benzinimizi dolduruyoruz. Gel dostum. Çalkalıyoruz. Bakın depo hesabı hiçbir şekilde depo hesabı hiçbir şekilde karışım yapmayın. Bidonda karışım olacak. Homojen bir karışım olması için, yani düzgün bir karışım olması için bunu takıyorsunuz. Dolduruyorsunuz. Yani şuraya kadar falan gelecek. Ben Husqvarna'nın L S Plus yağını kullanıyorum arkadaşlar. Yıllardır bunu kullanıyoruz. Ee, mavi renkli olmasından dolayı daha belirgin oluyor, seçici oluyor. Hus-, şey, bu, birazdan yağlardan da bahsedeceğim kısmen. Ee, Olemac'ta da Eurosync iki Evo modeli var arkadaşlar. O da mavi. En azından e, yakıtın içerisinde yağ olup olmadığını rahat anlayabiliyorsunuz. Burada depo tahliyesi var arkadaşlar, havalandırması. Şuradan yakıt geliyorsa bu normaldir ya da depo kapağını değiştirmeniz gerekebilir. Çok fazla sıkmayın. Kapak buradan ayrılıyorsa fazla sıkmanızdan dolayı starteri bunun arkadaşlar çift yaylı. Hava filtresi burada. Zaten üzerinde kabartma olarak belirtmişler. Demişler ki on saatte bir temizleyin. Bunu sık sık temizlemeniz gerekiyor. Şurada benzin pompası var. Bakın benzin pompasına basıyorsunuz. Şu an makine yeni çalıştırılacak olduğundan dolayı daha fazla basıyorum arkadaşlar. Bunu çektik. Buradaki stopu birinci kademeye alıyorsunuz. Jikleyi yukarıya kaldırıyorsunuz. Daha sonra çekiyorsunuz arkadaşlar. Çalıştı, stop etti. Aşağı indiriyorsunuz. Tekrar stop etti. Yere koyacağız. Gaz basacağız arkadaşlar. Olmadı. Jikle yapalım. Makine bu şekilde çalışıyor. Biraz bekleyin. Makineniz bir ısınsın. Bir e, harekete alışsın arkadaşlar. Bu şekilde bir depo harcayın. Rolantide ara sıra gaza basmak şartıyla. Daha sonrasında motoru dikkatlice kullanın. Mesela beş on dakika kullanın, beş on dakika dinlendirin ki makineniz pistonu şişsin, daralsın, şişsin, daralsın. Gel yağları anlatalım. Şimdi birçok arkadaşımız ne kadar duman o kadar randıman diyor. Bu artık Ee, yeni model, yeni nesil makinelerde mümkün değil arkadaşlar. Zaten burada Husqvarna'nın, biraz yoruldum abi. Yoruldum. Nefes nefese kaldım. L S Plus, Low Smoke, yani düşük duman. Ve Plus olmasının sebebi de işte X P yağın içerisinde katkıların, özelliklerinin olması, işte diğer H P yağın olması falan. Bu ibareyi belirtiyor. Ölçekli bir bidona sahip arkadaşlar. Husqvarna bu şekilde ölçekli getiriyor. Bu yağdan kullanıyoruz biz arkadaşlar. Yani amaç karbon salınımını azaltmak. Ama siz ne kadar duman o kadar randıman diyorsunuz. Eski nesil makineler için geçerli. Tamam, doğrudur. Ama fazla dumanın da size solunum konusundan, çevreye verdiğiniz zarar konusundan harici hiçbir faydası yok. Hatta farklı bir noktadan göstereceğim. Husqvarna'nın yağı bu arkadaşlar. Size kullanmanız açısından tavsiye edeceğim marka yağlar. Husqvarna şiddetle öneririm. Uzun yıllardır kullanıyoruz. Echo markasının yağı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sorun yaşamadık hiçbir şekilde. Şöyle kenarına getireyim, hatta şöyle dursun. Stıhl. Bunun ölçeksiz yağı da var. Yeşil yağı da var. H P Super diye geçiyor. Bu H P serisi arkadaşlar. H P Super biraz rakamsal olarak pahalı. Bunu da getirdik, koyduk. Kırmızı yağ. Bakın renklerine göre yağ almayın. Kırmızı yağ, kırmızı yağ. Buraya gelen kırmızı yağ. Abi suya da katsan renk verici, o da kırmızı oluyor. Yağ senin motoruna ne kadar fayda sağlayacak? Bu önemli. Daha sonra Olemac'ın Eurosint iki Evo modeli arkadaşlar. Bu Euro beş motorları için ürettirmiş olduğu motor yağ. Bunun kırmızısı da var. Halen daha üretiliyor mu bilmiyorum şu an. Bunu da koyduk. Daha sonra Oregon, Dolmar gibi böyle farklı farklı markalar var. Tanınmış markaların yağlarını almanız sizler için her zaman iyi olacak. Çünkü makinenizin ömrü, kullanım süresi tamamen yağ ile alakalı. Bir de sizin kullanımındaki e, motoru işte yüksek, yani bozuk yolda ya da işte atıyorum virajlı yolda nasıl gaz basamıyorsanız arabada, bunda da o şekilde. Seyrek otta fazla gaz basmanıza gerek yok. Misine boyunu fazla açmanıza gerek yok. Balatayı çabucak bitiriyorsunuz. Hemen yağlardaki hususa gelelim. Şimdi aslında dün bir tane bir makine vardı. Sahibi pistonunu falan geri aldığı için video çekme şansımız da olmadı. Çünkü dışarıdaydım. Ee, izah edemedim. Bakın arkadaşlar. Husqvarna'nın yağını kullanan makine bu iki senedir kullanılıyor. Yani yaklaşık yirmi aydır diyeyim size. Orijinal yağ kullandığı için bakın makinede çok az bir kurum muhabbeti var. Üst tarafında kurum tutmuş. Fazla katıyorlar. Bu bir gerçek. Hani daha verimli olsun açısından. Olması gereken bu.
Daha sonra bakın piyasa malı yağ kullanıyorlar. Hani bazı arkadaşlarımız arkadaşlarımız diyor ki on kırk, on beş kırk sentetik yağ. Sentetik yağ olayına takılmayın. Bir yerden okuyorlar bir şeyleri. Sentetik yağ diye. Bunu ben gruplarda da yazdım. Facebook'taki gruplarda da yazdım. Bir yerlerden okuyorlar. Husqvarna'nın işte atıyorum X P yağ sentetik yağ. Ama yağın özelliği farklı arkadaşlar. Bunu böyle sentetiğe adapte olmayın. İşte hatta bir abimiz denedi. Ya bilinçsizce deneme. Siz bunu bir iki depoyla on depoyla deneyip de e, karar veremezsiniz bu yağlara. O, o şekil olmaz. Bakın uzun süre kullanımında ya da belli bir süre kullanımında böyle her tarafına kurum tutuyor. Hatta ne demek istediğimi e, geçtiğimiz videolarda benim bu şey YouTube sayfasının kanalının içerisinde topluyoruz. S R M beş yüz yirmi Japon malı diye başlık vardı herhalde. Eco S R M beş yüz yirmi tırpanın topluyoruzdan önceki, yani söküyoruz ya da arıza tespiti, artık ne yazdıysam başlığı, onu izleyin arkadaşlar. Onun üzerindeki işte e, düzgün olmayan yağlarından kullanılmasından dolayı pistonun niçin değiştiğimi orada izah etmişimdir. Hani pistonda hiçbir çizilme yok. E, kurum tuttuğu için, aşınmış olduğu için değiştirdi. Bu da kısmen kurum tutmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz yani şuralardan çizilmiş. İşte bakın buradan derin çizik atmış. Böyle kurum tutuyor. Yani on kırk yağ olayına gelirsek arkadaşlar ya da sentetik yağ olayına gelirsek, iki zamanlı motor, şu gördüğünüz motor yağlarını arkadaşlar, yağ buradan geliyor. Bakın silindirin içerisinde, hatta şöyle burada sökülü malzeme de var. Bakayım, bakın bu da kısmen Husqvarna kullanıyor diyebiliyorum. Şimdi herkes her zaman almıyor. Bütçesini etkiliyor olabilir. Şimdi envai çeşit piston sökülü. Sürekli zaten buradaki yaptığımız işin yüzde sekseni piston değişimi arkadaşlar. Şimdi bu karter şuradaki kırıktan dolayı değişti. Şöyle izah edeyim. Buralara e, kurum tutuyor. Bakın zaten tutmuş. Rulmanın içerisi kurum tutuyor. Motor çalışmakta güçlük çekiyor. Bu sefer sarfiyatı çoğaltıyor. Isıyı çoğaltıyor. Ee, sizin makinenizin daha çabuk hararet yapmasını sağlıyor. Yağın özelliğine geldiğimiz zaman da e, buradan arkadaşlar depodan çıkıyor. Karbüratörün içerisine giriyor. Bir de şuradan bir karbüratör çıkarsa süper olacak işimiz. Çıkmadı. Tuttunuz. Karbüratörden girdi. Daha sonra karbüratör burada. Yakıtı aldı. Karteri yağlıyor arkadaşlar şu şekilde. Bak rulmanı da alayım. Buradan girdi. Karteri, rulmanı, şunları, krank üzerindeki rulmanı yağlıyor. Daha sonra şuradan pistonun aşağı inerken tepeye geçiyor. Yanıyor. Yanmasıyla yağın özelliği bitiyor arkadaşlar. Yanıp çıkıyor. Ama sizin sentetik yağ diye işte kullandığınız yağlar ne yapıyor? Dört zamanlı motorlar için yağ, arabalar için.
Isıya dayanıklı bir yağ. Çünkü uzun süre işte atıyorum on bin, on beş bin ya da beş bin kilometrede, şu an yüz binde değişen yağlar var arkadaşlar tırcılarda. Bu söyleniyor. Ee, o kadar kilometreye dayanacak ya da işte artık kaç ay sürüyorsa o yağ çıkıyor, pistonu yağlıyor, subapları yağlıyor, krankı yağlıyor, aşağı iniyor kartere, tekrar tekrar döngüsel iniyor çıkıyor. Yani o yağın özelliği farklı. Benzin onu düzgün yakamıyor. Yakamadığı için de her tarafına kurum yapıyor. Bu da size avantaj sağlamıyor. Yani demem şu, Kofti'den hani bir sonuca tam varılmamış şeylere de pek güvenmeyin. Tamam, abimiz hani deniyor olabilir ya da arkadaşlarımız deniyor olabilir ama bir mantık var ya. Bir mantık yürütün. Ondan sonra ne olacağına bakın. Birileri bir şey anlatıyorsa bir soru işareti olsun kafanıza. Ha, doğru söylüyor olabilir, yanlış söylüyor olabilir. Ama yağ üreticilerine sorun, hiçbir şekilde bu bahsettiğimiz gibi değil. Ha, Türkiye'deki yağ üreticileri çok güvenilir değil arkadaşlar. Kendi çıkarları doğrultusunda her şeyi yapıyorlar. Sonuçta herkes cebini parayla doldurmaya çalışıyor. Ee, bu da bir gerçek. Onu da izah edelim. Yani yağ olayına özellikle takılın. Dikkat edin. Bu sizin için önemli. Bunu da izah etmeye çalıştım. Dediğim gibi motoru çalıştıracağız. Bir depo boşta yakacağız. Daha sonrasında da müşteriye şunu izah ediyoruz. Diyoruz ki dikkatli kullanın. Yağ oranına dikkat edin. İşte atıyorum misine boyuna dikkat edin. Sağını solunu sökmeyin. Ya ustam biz söküyoruz diyenler var. Sen sök arkadaşım, sıkıntı yok. Zararı sana. Paran çoktur. Sökebilirsin. Hiç problem yok. Ben bu işten anlamayan kişilere e, izah edip malın zarar görmesinin önüne geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunu da böyle bildirelim size. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde iz-, kendimce izah etmeye çalıştım. Videomu beğensin, beğendiyseniz de kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmasın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, iyi, hoş, güzel yorumlara cevap veremiyorum ama ne kadar yorum, etkileşim alıyorsa kanalımız o kadar hızlı e, diğer bu işle e, ilgilenen kişilere daha hızlı e, önüne çıkmasına sebep oluyor. YouTube'un algoritması haliyle daha fazla kişiye daha hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bunu da izah edelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.